Oo paşam. Hoş gelmişsin. Yalnız tebdili kıyafeti abartmışsın İbrahim.
Ben seni tanımam ki.
<laughs> Vezir-i azamlık yaramadı sana bak, beni bile tanımaz oldun. Tabii Parga'ya gittin geldin aklın karıştı değil mi? <laughs>
Hayırdır matrakçı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe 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 tövbe. Aklım mı gitti benim? Divane mi olacağım bundan sonra?
Sakin ol, sakin. Kardeşim o benim, Niko. Bak sana bahsettiğim matrakçı. Ha. Parga'dan beraber geldik.
Ha kar... İkiz kardeşin.
Öyle.
Oh öyle desene ya.
Babam da geldi. Nasıl? Rahat mısınız elçi anında? Bir elimiz yağda, bir elimiz balda bre. Daha ne olsun? İyi güzel. Haydi gel şurada bir şerbet içelim senden.
Paşam dur hele sana diyeceklerim var.
Sen git, ben geliyorum Niko. Ne oldu?
Victoria'yı gördün mü? Nasıl, iyi mi?
Artık haremde öyle biri yok matrakçı.
Nasıl yok? Gitti mi? Başına bir şey mi geldi?
Dur be adam, sakin ol ya. Valide Sultanımızın hizmetine girdi. Sultanımız ondan Müslüman olmasını istemiş. Adını Sadık'a koymuş.
İyi mi yani?
İyi de laf mı be adam? Haremin kalbinde, sultanımızın hizmetinde. İyi yani. Sağlığı da yerinde, merak etme. Haydi gel, Niko bekler, gidelim.
Allah Allah.
Hünkârım.
Gel Pargalı. Bak. Nasıl buldun? Burası elmas olacak. Burada zümrüt taşlar. En ortada da yakut bir tane taş.
Hangi şanslı kulunuz takacak hünkârım bu muhteşem laleyi?
Hatice'me düğün hediyesi.
Sultanımıza çok yakışacağından eminim.
Benim her hediyem bunun yanında çok sönük kalacaktır hünkârım.
Sen neredeydin Pargalı? Divandan sonra göremedim.
Divan tezkirelerini tanzim ettim. Sonra çarşıda kardeşim Niko ile buluştuk. Matrakçı Nasuh Efendi ile sohbet ettik. Saraya davet ettim.
Âlâ. Pargalı, hazırlığını yap. Has bahçede eğlence var. Yarın düğünü ilan edeceğim.
Mutluluk duyarım hünkârım. Lakin kalbiniz sıkıntı duyuyor. Üzgünsünüz, hissediyorum bunu. Arzu ederseniz eğlenceyi daha sonra tertip edebiliriz.
Bence tam vaktidir Pargalı. Sizin yüzünüz gülsün ki ben de nasibimi alayım saadetinizden.
Hünkârım, bir arzunuz olursa odamdayım.
Sen gidince beni kime emanet edeceksin Pargalı?
Hiç kimseye. Ben sizin yakınınızdakini kıskanırım hünkârım. Sizi sadece size emanet edebilirim.
Çekilebilirsin.